Herkese merhaba. Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi değerli metallere ve Brent petrole hızlıca bir bakalım. Öncelikle gümüşle başlayacağız. Son yaptığımız analizde aşağıda otuz elli otuz otuz sekiz bölgesi önemli olacak demiştik. Bu bölgeden dün itibariyle oldukça güçlü alımlar geldi ve şu son düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin de geçtiği otuz bir yirmi ikilerin üstüne atmış olsak da burada kalıcı olamadık. Alıcıların zayıf kaldığını gördük ve çok sert satışlarla bu sabah itibariyle tekrar bir düşüş süreci yaşandı. Şu an için gümüş özelinde söyleyebileceğim, bakın dört saatlik grafiklere de dönecek olursak şu son yukarıda otuz iki yirmi sekizden başlayan düşüşün maksimum tepki sınırını aştık. Fakat bir ara direnç bölgesi olarak takip etmemiz gereken otuz bir elli dört otuz bir kırk beş bölgesini bir türlü geçemiyoruz. Dolayısıyla her ne kadar altında tarihi zirveler görülüyor olsa da gümüşte henüz o güçlü alımları göremiyoruz. Dolayısıyla çok sık bahsettiğim bir durum vardır. Gümüşün katılmadığı yükselişler altında kalıcı olması çok zor. Bu nedenle altın yatırımcısı gene gümüşü takip etmeli. Gümüşte minimum yukarıda otuz bir elli dört, hatta bunun da üstünde otuz bir seksen beş dirençleri kırılmadığı sürece altının tekrar satışa dönme ihtimali gündemde. Birazdan günlük grafiklerde altını da göstereceğim. Orada oldukça güçsüz bir e, görünüm de var. Ancak bunun için e, dediğim gibi gümüşün yukarıda otuz bir seksen beş ve otuz bir buçukları geçmesi gene altının da güçlendiği bir süreci bize gösterebilir. Ancak bu dirençler kırılmadığı sürece bakın aşağıda otuz otuz sekiz ve bunun da hemen altında otuz yirmi destek bölgeleri çok önemli olacak. Bu bölgenin kırılması aynı zamanda bakın burada bir omuz baş omuz formasyonunu da aktif edecektir. Dolayısıyla e, formasyon hedefi olarak yirmi dokuz dolarlara kadar gene düşüşler gelebilir. Bu tarz bir hareket aynı zamanda şu son yükselişin maksimum düzeltme sınırını da kırmış olacağı için e, yirmi sekiz yirmi sekiz ellilere kadar satışların devam etme riskini taşır. O nedenle gümüş yatırımcısı özellikle otuz otuz sekiz ve otuz yirmi desteklerini yakından takip etmeli. Yukarıda da yeni alımlar için artık otuz bir elli ve hatta bunun üstünde otuz bir seksen beşlerin geçildiğini görmemiz gerekir. Kısacası şu yatay bandın kırılımına göre burada yön netleşecek. Şu an belirsiz, dar bir alanda oldukça sıkıntılı bir süreç yaşadığımızı söyleyebilirim gümüş için. Şimdi buradan ons altına geçecek olursak, ons altında son yaptığım analizde iki bin dört yüz yirmi dört tepesi korunmaktaydı. Şu yatay bant içindeki hareketi takip ediyorduk. Burada aşağıda iki bin üç yüz doksan kırılmadığı sürece bir düzeltme sürecinden dahi bahsedemediğimizi konuşmuştuk. Kaldı ki tepede yatay bantta gücünü toplayıp dirençlerini kırdığı bir süreç takip ettik. Fakat bakın şu hareketi size günlük grafiklerden göstermek istiyorum. Her ne kadar iki bin dört yüz elli bir önceki tepe bölgenin üstüne atmış olsak da R S I'dan baktığımızda bu yükselişlerin son derece güçsüz olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında son derece zayıf bir yükseliş süreci söz konusu. R S I'daki bu uyumsuzluğa bakarsak aynı zamanda gümüşün de son derece zayıf hareketlerini düşündüğümüzde altında da iki bin dört yüz elli üstündeki hareketlerin bir fake kırılım olarak kalma ihtimali gündemde. Bunun için de daha düşük zaman dilimlerinde destek bölgelerimizi takip edeceğiz. Yüksek maliyetli alımlarınız için iki bin dört yüz altmış üç iki bin dört yüz elli yedi bölgesi takip edilebilir. Bunun dışında bakın bu son oluşan iki bin dört yüz yirmi dört tepesinden sonra bir düzeltme gelmediği için bu Fibonacci seviyelerini de güncellememiz gerekiyor. iki bin dört yüz seksen ikiden düzeltmelere baktığımızda da aşağıda artık iki bin dört yüz otuz dokuz iki bin dört yüz otuz üç kırılmadığı sürece bir düzeltme sürecinden bahsedemiyor olacağız. Ancak iki bin dört yüz otuz üç altında bir düzeltmenin başladığını ve iki bin dört yüz sekiz iki bin dört yüz onlara kadar minimum bunun devam etmesi beklenir. Maksimum düzeltmenin ise aşağıda iki bin üç yüz altmış sekiz iki bin üç yüz altmış iki bölgesini bize gösterdiğini görüyoruz. Dolayısıyla yukarıda iki bin dört yüz otuz üç desteği kırılacak olursa bu tarz sert bir satış sürecine girilmiş olabilir. Bu aynı zamanda da kırılan iki bin dört yüz elli desteğinin de tekrar altına geri döndüğümüz anlamına gelecek. O nedenle bu destek bölgeleri yakından takip edilmeli önümüzdeki süreçte. Buradan altın gümüş rasyosuna geçecek olursak seksen altmış yedi seviyesinden başlayan şu düşüş sürecinin maksimum tepki sınırını geçmiş durumdayız. Hatta burada yukarıda yetmiş dokuz otuz üçler önemli olacak demiştik. Bunun da üstüne yerleşmiş durumda. Şu düşüşün ara direnci olarak takip edeceğimiz bakın yüzde yetmiş sekiz nokta altının da geçtiği yetmiş dokuz yetmiş yetmiş dokuz kırk sekiz bölgesi oldukça önemli olacak. Bu bölgenin üstünde kalıcı olduğumuz sürece gümüş öncülüğünde altında da gene satışların gelebilme ihtimali güçlü olacaktır. Bu bölgenin kırılması ve hatta şu son yükselişin bakın başladığı yetmiş sekiz otuz dokuz desteğinin kırılması durumunda ancak gümüşün de katıldığı, dolayısıyla daha güvenli bir yükseliş sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Aksi takdirde bu destekler korunduğu sürece e, altının bir fake kırılım sonrasında gümüşe katıldığı, gümüşün de yirmi sekiz yirmi sekiz ellilere doğru satışlarının başladığı bir süreç takip edilir. Kısacası rasyodan takip edenler de öncelikle yetmiş dokuz kırk sekiz, sonrasında da yetmiş sekiz otuz dokuz bölgelerini yakından takip etmeli. Bu desteklerin kırılımı ancak kalıcı yükselişlerin gelebileceğini bize gösteriyor olacak. Buradan platine geçecek olursak, platinde de gene hatırlarsanız şu yatay bandı takip ediyorduk. Aşağıda destek bölgesi olarak dokuz yüz yetmiş beş dokuz yüz yetmiş önemli olacak demiştik. Bu bölge çalıştığı sürece de yukarıda direnç olarak e, tepki sınırı olarak gördüğümüz bin otuz altı bin otuz dört bölgesi mevcut. Şu an için evet destek bölgemiz çalışıyor fakat buradan gelen alımların minimum bin otuz altı, maksimum ise bin kırk sekiz bin kırk dokuz dirençlerini geçtiğini görmemiz gerekir. Güvenli yükselişlerin devam ettiğini söyleyebilmek için. Aksi takdirde şu yatay banttaki hareketi takip edeceğiz. Destek direnç kırılımlarına göre de burada yön netleşecektir. Ancak bakın son gümüşe gelen alımlarda e, platine de gene benzer bir alım geldi. Gümüşte her ne kadar bunun tekrar satışını görsek de platinde güçlü alımlar devam ediyor. Bu da gayet normal. Altın ve gümüşün çok gerisinde kalmış bir platinden bahsediyoruz. Dolayısıyla altın ve gümüşün kararsız, hatta e, hafif satıcılı olduğu bu süreçte platinin güçlü alımlarının devam etmesi beklentilerimiz dahilinde. Buradan paladyuma geçecek olursak, paladyumda da bakın şu son yükselişin düzeltme sınırından bahsetmiştik. Bu bölgeden destek bulduk. dokuz yüz yirmi dokuz bölgesiydi. Buradan alımlarla karşılaştık. Fakat bakın şu yükseliş sürecinde önemli gördüğümüz bir direnç bölgesi vardı. dokuz yüz yetmiş sekiz dokuz yüz altmış dokuz bölgesi. Bu mavi alan geçilmediği sürece tekrar burada satışa dönmesi e, paladyumun son derece normal olacak. Bir ara destek bölgesi olarak dokuz yüz on bir sekiz yüz doksan beşleri takip ediyor olsak da bu bölgeden alacağımız ve şu dipleri kıran satışların aşağıda tekrar sekiz yüz elli sekiz yüz altmış bölgesine kadar devam etme ihtimali var. Burada piyasanın alıma geçtiğini söyleyebilmemiz için öncelikle dokuz yüz yetmiş sekiz, sonrasında da yukarıda bin altı dirençlerinin geçildiğini görmemiz gerekir. Aksi takdirde bakın burada bir düşüş trendi içindeyiz. Bu dirençler geçilmediği sürece yeni dipler yaparak düşüş sürecine devam edecektir e, paladyum. Buradan Brent petrole geçecek olursak, Brent petrolde de hatırlarsanız bu yetmiş altı dolarlardan başlayan yükselişin bir düzeltmesi içinde olduğumuzdan bahsettik. Burada minimum düzeltme sınırı yüzde otuz sekiz nokta ikinin geçtiği seksen üç kırk altı. Biz buna seksen üç buçuk demiştik. E, bu bölge korunduğu sürece şu son yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. E, ancak bu dönüşün teyidini alabilmemiz için de yukarıda seksen altı otuzun en azından geçildiğini görmemiz lazım. Yani şu son arzdan daha güçlü talebin geldiği görülmeli. Bu tarz bir kırılım olursa da bir önceki tepe bölgesi gene çift tepe ihtimalinden dolayı risk taşıyor olacak. Bu da seksen sekiz kırkların geçilmesiyle ortadan kalkar. Ancak şu an için desteğinin gayet güçlü çalıştığını söyleyebiliyorum. Son saatlerde de oldukça güçlü alımlar gelmeye başladı. Yukarıda seksen altı otuz, aşağıda da seksen üç buçuk önemli destek direnç bölgelerimiz Brent petrolde. Evet, değerli metaller ve Brent petrolden de bugünlük bu kadar diyelim. Yeni analizlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.